Herkes bu tabloyu tanıyor. Ama onu dünyanın en ünlü tablosu yapan şey bir hırsızlıksa? 1911 yılına kadar Mona Lisa, Louvre Müzesi'ndeki yüzlerce tablo arasında sadece biriydi. Güzeldi ama bir ikon değildi. 21 Ağustos 1911 sabahı tablo ortadan kayboldu. Mona Lisa çalındı. Manşetleri dünyayı sardı. İnsanlar Louvre'a gelip sadece boş duvara bakıyorlardı. 2 yıl boyunca kimse nerede olduğunu bilemedi. Hırsız müzenin eski bir çalışanıydı. Onu İtalya'ya geri götürdüm dedi. 12 yılda Mona Lisa bir sanat eserinden çıktı, bir fenomene dönüştü. Paris'e geri döndüğünde bir tablo gibi değil, bir kayıp ünlü gibi karşılandı. Artık herkes onunla bir anlam kuruyordu. Sanatçılar, filozoflar, pop kültür. Bugün Louvre'daki o kalabalık sadece Leonardo'nun fırçası değil, yüzyıllardır süren bir hikayeye bakıyor. Çünkü bazen bir eseri şaheser yapan şey onun kendi hikayesidir.